Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berk, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra Mercedes-Benz Türk fabrikasındayız. Genel müdürlükteyiz şu an, satış holündeyiz. Yanımda 2024 Tourismo, bu tarafta görmüş olduğunuz gibi 2024 Travego var. 2024 yeniliklerinin tanıtılacağı, Mercedes-Benz'deki farklılıkların, araçlardaki farklılıkların tanıtılacağı lansmana geldik. Arkada, kamera arkasında Oğuz abi var. Teşekkür ederim yardımcı olduğu için Oğuz abi. Şimdi dilerseniz kamerayı ben Oğuz abiden alayım. Direkt bir öncelikle erken geldik biz birazcık. Şöyle aracı bir çevresini göstereyim. Şimdi araçlara zaten yeni far gelmişti. Bu AMG farları gördüğünüz gibi Black Edition diye geçiyor daha doğrusu. Şu şekilde aracın bir etrafını göstereyim. Şunlar falan zaten 360 kameranın sensörleri, lastiğin etrafındakiler. Tourismo'daki gibi buna da arka aks aydınlatması gelmiş. Görmüş olduğunuz gibi. Yukarıda zaten kamerası mevcut. En büyük yeni özelliklerinden biri ise görmüş olduğunuz gibi şeffaf stoplar. Şeffaf stoplar bence araca çok yakışmış. Yani böyle var gibi de yok gibi de uzaktan gördüğünde çok şey yapamıyorsun, anlayamıyorsun ama bence araçta hoş bir görüntü yaratmış. Ben beğendim açıkçası. Şöyle çevresini yavaştan gezdikten sonra aracın içerisine geçeyim. Aracın içerisinde birazcık göstereyim sizlere. Ondan sonra etkinlik başladığında biz birazcık erken geldik. Etkinlik başladığında hepimiz etkinlikte yenilikleri vesaire toplantıyı dinleriz. Şimdi şöyle aracın ön tarafını sizlere göstereyim, kokpit tarafını. Yeni eklenenlerden biri de şu ahşap kaplama, görmüş olduğunuz gibi. Muavin koltuğun önündeki ahşap kaplama yeni eklendi. Onun haricinde benim yeni eklenen bildiğim bir özellik şu Travego yazıları var. Travego yazılarından harici başka da şu anlık bildiğim yeni bir özelliği yok. Ama masalar küçülmüş. Onu fark ettim, ön masa falan küçülmüş yani açıkçası. Şöyle aracın içerisinde bir gezeyim. Sizlere göstereyim daha detaylı bir şekilde. Burada ocağını açmışlar. Ocağı göstereyim. Ocak zaten klasik. Yeni kasaların. Dolap da bu şekilde gayet yeterli bir dolap. Su için. Onun haricinde şöyle yukarıda saklama gözü görmüş olduğunuz gibi.
Araç bu şekilde arkadaşlar. İç kısmı, iç aksam bu şekilde. Bagajlarına yatağına da bakayım sizlere, yatakla bagajını göstereyim. Ondan sonra Tourismo'ya geçeyim. Tourismo'nun da bir dışını, içini görelim. Ondan sonra toplantımıza geçelim. Yatak kısmı görmüş olduğunuz gibi ekstra bir biz Oğuz abiyle baktık. Bir yükseklik de göremedik. Bir genişlik de göremedik. Bu şekilde yine diğer otobüslere göre gayet geniş, gayet yeterli bir bagaj var açıkçası. Burada uyku ihtiyacını karşılamak için. Bagajlara geçelim. Bagajlarda bir büyüme var. Önceki seriye göre bir yükselme var. Bagajlarımız bu şekilde geniş. Bence gayet de yeterli. Şimdi yavaştan dilerseniz Tourismo'ya doğru geçelim. Dışarıdaki aracımızda görmüş olduğunuz gibi bu Tourismo. Gene farlarımız yeni. Bu farları ben çok beğeniyorum açıkçası. Çok şık duruyor. Araca çok yakışıyor. Bu araç kilitli. Bu aracın içine giremiyorum. 2+2 bu araç. Göstermek isterdim ama maalesef gösteremiyorum. Yine burada 360 dedektörümüz mevcut. Daha doğrusu 360 için değil de sağ kör nokta uyarı sistemi diyeyim ben ona. Burada gene aks aydınlatmamız mevcut. Siyah etiket alkolarımız pasparlak. Görmüş olduğunuz gibi. Arka stopları göstereyim. Travego'yla aynı arka stopu var. Görmüş olduğunuz gibi. Stoplar gerçekten çok güzel, çok yakışmış. Görmüş olduğunuz gibi bayağı imaj bir katmış. 2024 Tourismo'muzun da dışı bu şekilde. İçeride toplantıda, basın toplantısında görüşmek üzere. Şimdi içerideki Tourismo'muzun içerisine girdik. Etkinlik alanımızı da şu şekilde göstereyim. 2024 Tourismo'muz da bu şekilde. Buna da bir buraya ekran eklenmiş. Size yakınlaştırarak göstereyim. Onun haricinde masamız normal Tourismo'da. Bu şekilde ön göz dolabımız mevcut. Şu şekilde içerisine ilerleyeyim. Çok bir farklılık yok sanırım. Dolap aşağıya alınmıştı. Bir o farklılığı var. Şöyle göster. Burada daha bir geniş iniş yeri, mesafesi bırakmak için şu şekilde bir mantıklı harekete gidilmiş. İçini şöyle dolandırayım. Ondan sonra dışarıdaki aracın etrafını da gezdireyim size. Çünkü burada çok ses var. Rahatsız olabilirsiniz videoda. Şimdi dilerseniz dışarıdaki aracın dışarısında görüşmek üzere.
Kısa bir sunum yapacağım.
Önce dediğim gibi 2024 model yılı yenilikleri, devamında da GSR yeni güvenlik kapsamlarımızı aktaracağım. Sonra sizin aranıza gelip araç başında anlattığım kapsamları göstereceğim. En sonda güvenlik kapsamları ile ilgili şirket içinde bir demo sürüş yapacağız. Umarım sizin için keyifli bir etkinlik olur. Model yılı yeniliklerimizle başlayalım. Biz aslında hep Mercedes-Benz Türk olarak söylüyoruz. Geçen sene de benzer lansmanı yaparken söylemiştik. Model yılı değişikliklerini tasarlarken ilk başta müşterilerimizin, yolcuların, kaptanların geri bildirimlerini alıyoruz ve buna göre bir strateji kurguluyoruz. Tabii bu stratejiyi kurgularken Hoşdere gibi Daimler Buses Network'ü içerisinde en büyük otobüs fabrikasıyla, onun birikimiyle, esnekliğiyle, yetkinliğiyle ilerlemek, keza Ar-Ge merkezimizin yüksek know-how ile ilerlemek bu değişiklikleri hayata geçirmek anlamında bizim işimizi çok kolaylaştırıyor. Bu vesileyle gururumuz olan Hoşdere Otobüs Fabrikası'na ve tüm anlatacağım kapsamlarda emeği geçen tüm çalışma arkadaşlarıma tekrar teşekkür etmek isterim. Evet, burada Travego kokpitini görüyorsunuz. İlk başta kokpitle başlayalım. Ama ben Travego Tourismo birlikte aktaracağım size. Öncelikle kaptanlarımızın bu zamana kadar yoğun istediği araç girişinde içeride model ismi yazısını ekledik, göstereceğim. Tourismo araçlarımızda kokpite ilave göz ekledik. Aynı zamanda bu resimde görüyorsunuz Travego araçlarımızda da hem kokpitte hem de direksiyonda yeni ahşap tasarım elementlere geçtik. Yalnız Tourismo araçlarımız için geçerli olan, biliyorsunuz orada hostes mikrofonu giriş tarafında, ön kapıda. Orada hava yağmurlu olduğunda veya araç temizlenirken mikrofonun su alma riski vardı. Dolayısıyla oraya da bir koruma kapağı ekledik Tourismo araçlarımızda. Devam edeyim araçlarımızın içiyle. Şimdi burada önemli bir değişiklik. Travego'da sürücü koltuğunu komple yeniledik. Eskisine göre çok daha fazla fonksiyonu olan bir koltuk. Soğutma fonksiyonu var. Eski koltukta yoktu kaptanlarımız için. Aynı zamanda kemer ayar fonksiyonu bulunuyor Travego araçlarımızın sürücü koltuğunda. Hem Travego'da hem de Tourismo araçlarımızda koridor ambiyans aydınlatma ekledik. Travego araçlarımızda Setra'da kullanılan premium ayırma duvarlarına geçtik. Biliyorsunuz bizim araçlarımızda ikili koltuklarda USB'ler ortada alt kısımda bulunuyordu. O da biraz gizlenmiş gibiydi. Yolcuların fark etmesinde zorluk yaşanabiliyordu. Dolayısıyla onları da Nisan ayı itibariyle ikili koltuk tarafında, ön koltukta daha belirgin ve görünür olacak şekilde alt tarafa aldık.
Travego 15 bizim daha çok turizm segmentini sunduğumuz araç. Orada da iki tane elektrikli katlanır monitörü standarda aldık. Aynı zamanda yolcularımızın konforu için de hem Travego hem Tourismo araçlarımızda koltuk arasındaki sehpalara koltuk, tablet ve telefon tutucu entegre ettik. Sadece yolcularımızı, kaptanlarımızı düşünmüyoruz, host hosteslerimizi de düşünüyoruz. Turizm araçlarda onların daha rahat yolculuk yapması için de havalandırma nozülü o bölgeye, o koltuğa olacak şekilde entegre ettik. Devam edeyim araçlarımızın dış kısmıyla. Göreceksiniz hem Travego'da hem de Tourismo'da arka aks aydınlatma, geri sürüş aks aydınlatma ekledik kaptanlarımız için. Aynı zamanda temelde daha tasarım amaçlı arka aks göbek kapağı ve bijon somun kapakları ekledik. Araç başında göstereceğim. Geçen senenin önemli değişikliklerinden birisiydi. Hatırlarsanız hem Travego'da hem Tourismo'da sürücü dinlenme alanını oldukça genişletmiştik. Oraya geliştirmeye devam ediyoruz, dokunmaya devam ediyoruz. Kaptanlarımız için USB-C girişi, aynı zamanda ilave bölmeler ekledik. Anten modernizasyonu yaptık. Burada gördüğünüz gibi eskisi gibi dik, uzun anten bulunmuyor. Daha kompakt bir antene geçtik. Keza turizm araçlarımızda da Travego'da olduğu gibi artık tavandaki klima kapaklarını araç renginde sunuyor durumdayız. Temelde 2024 yeniliklerini araçlarda böyle söyleyebilirim. Şunu da atlamayın, burada yazmıyor çünkü geçen senenin ortasında geçmiştik ama önemli bir değişiklik. Biliyorsunuz 2023 Temmuz ayı gibi araçlarımızda LED fara geçtik. Bu da hem aydınlatma performansı hem de görünüm anlamında önemli bir değişiklikti. Onu da belirtmek isterim. Evet, bugünün diğer önemli konusu güvenlik kapsamları. GSR'la başlayalım. General Safety Regulation. Yani kısaca GSR'ı hatırlatmak gerekirse General Safety Regulation, Genel Güvenlik Yönetmeliği, Avrupa Birliği'nde yayınlanan bir yönetmelikti bu. İlk fazı, yani GSR-A dediğimiz kısım 2022 yılında devreye alınmıştı. Bu daha light, hafif bir yönergeydi diyebilirim. Sadece sürüş asistan sistemlerinin devre dışı bırakılmasını engellemeyi amaçlıyordu. Bugün konuştuğumuz GSR-B kapsamı ise çok daha geniş kapsamlı, tüm yeni güvenlik asistan sistemlerini zorunlu hale getiren bir yönetmelik. Avrupa'da Önümüzdeki aylarda, yani Temmuz 2024'te devreye girecek. Türkiye'de de aslında Temmuz 2024'te devreye girmesi planlanıyordu. Ama muhtemelen biliyorsunuzdur, geçen hafta itibariyle Sanayi Bakanlığı ağır ticari araçlar için GSR-B uygulamasını Ocak 2025'e öteledi. Otobüs özeline gelirsek GSR-B tüm otobüs sınıflarını kapsayacak. Yani şehir içi, şehirler arası, interurban segment, tüm segmentler için geçerli olacak. Peki GSR ile birlikte hangi güvenlik kapsamları zorunlu hale geliyor? Ve biz Mercedes-Benz Otobüs olarak neler yapıyoruz, bundan bahsedeceğim. Öncelikle şunu söyleyeyim. Dediğim gibi Avrupa'da Temmuz ayında, Türkiye'de 2025 başında devreye girecek bir yönetmelik olmasına rağmen biz Mercedes-Benz Türk olarak Hoşdere Otobüs Fabrikası'nda üretilen tüm otobüslerde GSR kapsamlarını Nisan ayı itibariyle seriye aldık ve pazara sunmaya başladık. Hatta GSR zorunluluklarının daha da fazlasını birazdan aktaracağım. Güvenlik kapsamlarını sunmaya başladık. Dolayısıyla videoda vardı ilklerin markasıyız diye. Biz ilklerin markası olarak yine ilkleri yapmaya ve öncü olmaya devam ediyoruz sektörde. Evet, GSR kapsamıyla zorunlu, GSR yönetmeliğiyle zorunlu olan kapsamlar çok kısa üzerinden geçeyim. Geri görüş kamerası artık zorunlu olacak. Kör nokta bilgilendirme, acil frenleme sinyali, lastik basıncı izleme, sürücü yorgunluk algılama, alkol kilidi hazırlığı, akıllı hız yardımcısı bu GSR kapsamındaki önemli değişikliklerden biri. Siber güvenlik ve yaya ve bisikletli çarpışma uyarısı. Şunu kısaca aktarayım. Biz Mercedes-Benz olarak ne durumdaydık bu güvenlik kapsamlarında? Yani neleri hali hazırda sunuyorduk, neleri yeni olarak ekledik? Onlardan kısaca bahsedeceğim. Geri görüş kamerası biliyorsunuz biz zaten hem Travego hem Tourismo araçlarımızda sunuyorduk. Hatta Travego'da geçen sene itibariyle 360 kameraya geçtik. Yani aslında ihtiyacın çok daha fazlasını standart olarak Travego araçlarımızda sunar durumdayız. Keza Tourismo otobüslerimizde de geri görüş kamerası vardı. Yönetmelikle birlikte ayrıca monitör de kokpite eklenmiş oldu. Kör nokta bilgilendirme, biz yan koruma asistanı veya dönüş asistanı da diyoruz. Bu da aslında biz GSR öncesi bizim sunduğumuz bir özellikti. Aracın yönetmelikte sağ tarafını izlemesini isteyen ve kör noktayı sürücüye bildirmeye gerekli uyarıyı yapmasını isteyen bir sistem. Biz Nisan ayı itibariyle burada Side Guard Assist dediğimiz yan koruma asistanının ikinci seviyesine geçtik. Daha fazlasını sunuyoruz. Hem sağ hem sol taraf için. Detayına birazdan geleceğim. Acil frenleme sinyali Bunu ekledik. Aynı zamanda otobüslerimizin arka farları değişti. LED oldu. Onu göstereceğim size. Sürücü yorgunluk algılama ve lastik basıncı izleme, biz uzun yıllardır bunu araçlarımızda standart olarak sunuyorduk zaten. Alkol kilidi hazırlığını ekledik. Akıllı hız yardımcısını biz trafik işaret asistanı olarak araçlarımıza ekledik. Bugün test sürüşünde de göstereceğiz. Trafik hız levhalarını okuma kapsamı. Yaya ve bisikletli çarpışma uyarısı veya ön çarpışma asistanı da diyebiliriz. Bizim zaten hali hazırda araçlarımızda aktif fren asistanı ABA 4 vardı. Orada da yeni teknolojiye ABA 6'ya geçtik. Çok daha doğru ve güvenli çalışan bir sistem. Onu da bugün inşallah test etme imkanımız olacak. Onun da detaylarını aktaracağım. Bu gördüğünüz gibi yeni LED arka farlarımız özellikle akşam oldukça şık gözüküyor. Aynı zamanda dediğim gibi acil frenleme sinyalini de sağlayan farlarımız. Devam edeyim. Şimdi burası önemli, şöyle önemli. Araçlarımızda tamamen yeni nesil sensörlere geçtik. Şöyle söyleyeyim, bu geçişten önce araçlarımızda güvenlik kapsamları için yalnızca iki tane sensör varken bugün burada gördüğünüz gibi ön tarafta uzun mesafe radarı olmak üzere bir tane, önlerde ve yanlarda toplamda 4 tane kısa mesafe radarı olmak üzere ve tamamen yenilenmiş MPC dediğimiz çok amaçlı kamerayla birlikte araçlarımızda artık toplam 6 tane sensör bulunuyor. Bunun avantajı da artık görüş alanı çok daha geniş, 270 dereceye kadar ve tamamen bu sensörlerde entegre bir şekilde çalışıyor. Bunların zaten sayesinde dediğim gibi GSR zorunluluklarının, o minimum zorunlulukları sağlamanın ötesinde daha fazlasını sunar durumdayız. Çok kısa çalışma prensibine gelirse bu sensörler araç çevresindeki veya trafikteki nesneleri tanımlayarak aynı zamanda aracın sürüş sinyallerini konsolide ederek biraz sonra aktaracağım güvenlik sistemlerini araçtaki besliyor olarak söyleyebilirim. Evet, ABA 6 ile devam edelim. ABA 4'ten ABA 6'ya geçtiğimizi söyledim. Artık yeni nesil kameramız da ABA 6 için hizmet ediyor. Burada yeni nesil sensörlerle aslında ABA 4'e göre çok daha geniş bir görüş alanıyla tarama yaparak dolayısıyla çok daha doğru ve güvenli bir uyarı mekanizması oluşturuyor sürücülerimiz ve otobüslerimiz, araçlarımız için. Burada gördüğünüz gibi trafikte hareketli veya sabit yayalara durumuna istinaden önce otomatik uyarı, sonra gerekiyorsa kısmi frenleme, en sonunda müdahale yoksa tam frenleme yapan bir sistem. Biraz daha detayına inersem ABA 6'da ne gibi yenilikler geldi ABA 4'e göre, avantajları neler?
<coughs> Artık şerit değişiminde de araç algılaması yapıyor. Virajlarda çok daha doğru çalışıyor. 250 metre yarıçapa kadar ona göre frenleme yapabiliyor. Öndeki araç acil frenleme yaptığında sistem devreye giriyor. Ve aynı zamanda bahsettiğim gibi özellikle yaya ve bisikletliler trafikteki olası şerit ihlallerine karşı da sistem arka planda sürekli aktif ve devrede, ona göre de sürücüye gerekli uyarıyı ve aracı gerekli frenlemeyi yapabilen bir sistem. Yani özetlemek gerekirse ABA 6 çok önemli bir geçiş bizim için. Sektörde de rekabette de benchmark bir güvenlik sistemi olduğunu düşünüyoruz. Devam ediyorum. Bir diğer önemli asistan, güvenlik asistanı, demin söyledim, yan koruma asistanı 2, Side Guard Assist 2. Burada gördüğünüz gibi aslında yönetmeliğin beklentisi aracın sadece sağ tarafını görecek şekilde bir izleme yapması. Fakat biz yeni nesil Side Guard Assist 2 ile aracın hem sağ tarafında hem de sol tarafında bu izlemeyi yapabiliyoruz. Ki zaten biz Side Guard Assist 1'i uzun senelerdir veriyorduk. GSR zorunluluğunu karşılıyorduk. Artık yeni nesil kapsamla çok daha fazlasını sunuyoruz. Side Guard Assist 2 aynı zamanda şerit takip asistanı olarak da kullanılıyor ve sürücüye gerekli uyarıyı yapıyor ve trafikte yaya ve araçları ayrım yapabilme kabiliyetine de sahip. Bu da önemli bir güvenlik kapsamı. Bunu da bugün test sürüşünde göstereceğiz. Ön koruma asistanı, bu daha çok şehir içi otobüsler için kritik diye söylüyorum ama seyahat otobüsleri için de geçerli. Araç 15 km hızın altındaysa veya duruyorsa, önünden bir bisikletli veya yaya geçtiğinde sürücüye gerekli uyarıyı yapan bir sistem. Bunu da araçlarımızda sunuyoruz. Son olarak da dediğim gibi akıllı hız yardımcısı kapsamı vardı GSR'da. Biz bunu trafik işaret asistanı sistemimizle sağlıyoruz. Başta söylediğim gibi yeni nesil kamerayla birlikte aynı zamanda araç içine yüklü harita birlikte çalışarak bölgedeki veya yoldaki hız levhalarını okuyup sürücüye ekranda bildiriyor.